Evet arkadaşlar, şifre değiştirme videomuzu çekmiş olalım. Şimdi, şimdi ilk işlem olarak ikinci kademe ana kontağımızı açıyoruz ve araçtan iniyoruz. Gösterdiğimiz şekliyle kontağımızı açıyoruz. Akabinde panelimizin başına geliyoruz. Size vermiş olduğumuz anahtarın açma tuşuna iki kez bastığınızda mavi tuş sabit pozisyona geliyor. Biz daha önce basit bir şifreyle değiştirdik stok şifresini. Stok şifresini size paylaşacağız. Tersten yapalım bu sefer de. Bir defa yandı söndü ve üç defa yanıp söndüğünde şifre paneli tanımlanmış oluyor. Akabinde kontağımızı kapatmış oluyoruz. Bizi takip etmeye devam edin.